Merhaba arkadaşlar. Bu videoda kendim için tam korumalı kasnak muhafaza çizimine devam edeceğim. Şu şekilde çizim açarsak, hatırlarsanız geçen videomda bu çizimi yapmıştım. Zaman kaybı olmasın diye üzerindeki slotları kendim açacağımı söylemiştim. Yalnız şu köşeli kısımda bir değişiklik yaptım. Eskiden radyüstü, şimdi köşeli olmasını istiyorum. Köşeli olduğu zaman göze daha hoş görünebileceğini düşünüyorum. Şu şekilde bir köşe çizdim. Şimdi eski radyüsleri iptal ediyorum. Önce aynalama yapıyorum. Aynalanacak çizgileri seçiyorum. Ve etrafında şu yardımcı çizgiyle aynalıyorum. Yardımcı çizgiyi de önceden çizmiştim hazır olsun diye. Şurada çift çizgi oluştu. Bunu da kaldırıyorum. Yeniden aynalama komutuna giriyorum. Bir kez daha aynalanacak çizgileri seçiyorum ve etrafında şu yardım çizginin etrafında aynalı diyorum diğer tarafa. Bu şekilde aynalama bitmiş oldu. Radüsleri de kaldırıyorum tekrardan. Şuralarda da çift çizgi var. Onları da siliyorum. Şu an çizim tamam. Yalnız şu kısımlar boş kalacak. Bunları da doldurmam gerekiyor. Şu şekilde. Burayı da sildikten sonra burayı da çizgi komutuyla kapatıyorum. Şu an muhafaza tamam. Bunu sheet metal'e çevireceğim, yani saç metale çevireceğim. Daha sonra bükeceğim ve muhafazayı bitirmiş olacağım. Montajı hazır hale getirmiş olacağım. Saç levhaya giriyorum. Taban flash sekme komutu ile malzeme 2 milim olarak yapıyorum. K faktörünü ben burada 0.3 yaptım. Sizde muhtemelen 0.5 çıkacaktır. K faktörü malzeme kalınlığının yarısının malzeme kalınlığına bölümüdür. Ki bu da her zaman için 0.5 çıkar. Ama malzeme apkantta bükülürken yediği baskıdan dolayı iç ve dış radyüsünün merkezinin kaçmasından sebep K faktörü ortaya çıkmaktadır. Bu K faktörünü en doğru şekilde bulmanın yolu da apkantın radyüsünü hesaplayıp ona göre girmektir. Ya da birkaç tane deneme parça yapıp K faktörünü ona göre belirlerseniz daha net bir sonuç elde edersiniz. Bu şekilde tamam diyorum. Ve çizimi karşıma alıyorum. Şimdi büküm yapacağım yerleri işaretleyip bükeceğim. Yüzeye geliyorum. Çizim diyorum ve çizgi komutu ile burayı komple çizmem gerekiyor. Arada oyuklar olduğu için yarım bırakırsam sadece çizginin olduğu yerleri büker.
Geçen çizimde burayı 15 olarak hesaplamıştım. Çizgiden sonra 15 milim bırakıp da bükmek üzere hesaplamıştım. Burayı komple çizmeme gerek yok. Bu şekilde bir parça çizsem de uygundur. Burayı da 15 yapıyorum ve çıktıktan sonra saç levhaya girip çizgiden bükme komutu ile şurada sabitlenmiş yüz diyor. Sabit kalacak yüzü tıklıyorum. Diğer tarafları büküyor. Şu büküm konumunda da bana uygun olan, çizgiden hemen sonra büyük olan şu komut. Bunu da okeyliyorum. Yeniden buraya gelecek olursam şu varsayılanında 2 milim yapacağım. Bu şekilde okeyliyorum. Şimdi ölçecek olursam eğer kontrol için hesapla ölçüm diyorum. Şu yüzeyden burası 15 gelmesi gerekir. 15.05 geliyor. Eğer bu K faktörünü 0.5 yapsaydım burası herhalde 14 nokta küsur falan, 14.2 falan gelecekti. Bu şekilde okeyliyorum. Yeniden çizimi karşıma alıyorum. Yüzeye gelip çizim açıyorum ve ortadan bükeceğim yerleri işaretliyorum. Yeniden saç levhaya girip çizgiden bükme komutu ile sabitlenecek yüzeyi tıklıyorum ve gördüğünüz gibi büktü fakat etekler içeride kaldı. İçerideyken montaj yapamam. Birbirine bağlayamam muhafazayı. Şuradan ters çeviriyorum ok ile. Büküm konumunda da burası aslında önemli çünkü şu araya kapatacağımız sırt sacı diye tabir ettiğim sacı yanlış bükersek şu aradan doğru gelirken altta kalır, üst tarafa ulaşmaz ve bu şu bölgede bir kot farkı oluşur. Bunun için de şu benim için en uygunudur. Aradan doğru geldiğim zaman yukarıya daha yakın, yani üst tarafın en aşağı doğru en çok inen komutunu seçiyorum. Bu şekilde bunu kaydediyorum. Daha sonra yeni bir tane sayfa açıyorum, montaj sayfası. Şu şekilde parçayı çağırıyorum buraya. Bunu da kaydetmem gerekecek montaj olarak. Buna da montaj 1 diyorum. Şimdi buraya bir yeni, yeni parça açacağım. Ve sırt sacını buraya çizeceğim. Yeni parça diyorum. Parçanın ismi ne olsun diyor soruyor bana. Buraya da ismini girip enterlıyorum. Daha sonra yüzeye tıkladığım zaman gördüğünüz gibi çizim yapacağım araçlar buraya geldiler. Şimdi buraya çizim yapmak zor olacağı için bu kısmı dönüştür diyeceğim. Şunu, şunu ve şurayı objeleri dönüştür diyorum.
Buraya kadar tamam. Şimdi objeleri ötele komutu ile 2 milimetre yine aşağıya doğru şu şekilde veriyorum fazlalığını. Daha sonra şurayı objeleri dönüştür diyorum ve budama komutu ile şurayı buduyorum. Bunu da okeyledikten sonra kapalı kontrol olması için üst tarafı da kapatıyorum. Evet, şimdi saç levhaya girdiğim zaman taban flan sekme komutu ile bu arayı kapatması gerekiyor. Ama önce hesapla diyorum, ölçüm diyorum. Buradan burası 122 milimetre. Saç levha taban flan sekme komutu ile şuraya 122 giriyorum. Ters tarafa doğru yaptı. Yeniden bunu çevir diyorum. Yönü ters çevir tıklayarak ve okeyliyorum. Gördüğünüz gibi şu anda bu kısmı kapatmış oldu. Şimdi ortaya bir düzlem atacağım ve atayacağım ve şu çizdiğim kısmı diğer tarafa aynalayacağım. Unsurlar, referans, düzlem diyorum. İki tane bana düz yer lazım. Birincisi burası, ikincisi de burası. Okeyliyorum. Gördüğünüz gibi şurası düzlem 1. Etrafında aynalama yapacağım düzlem burası. Unsurlar, doğrusal çoğaltmanın altındaki aynalamayı tıklıyorum. Aynalama düzlemi, şu unsur ağacına girersem buradan düzlem 1'i seçiyorum. Gövdelere de şu parçayı seçiyorum. Fakat burada görsel yüzeyleri yay diyor. Bunu tıklıyorum, olmuyor. Katıları birleştir iptal ediyorum, pardon. Katıları birleştir iptal ettiğim zaman yeniden seçiyorum. Evet, bu şekilde geldi. Ve okeyliyorum. Şu an muhafazamız bitti. Bunu montaj sayfasına makinenin üzerine aldığım zaman orada aynalayacağım ve yerine montaj yapacağım. Şu şekilde makineyi açıyorum ve bileşen ekle diyorum.
Evet, muhafaza buraya geldi. Şimdilik burada bırakacağım. Montajı da bir dahaki videoda yapacağım. Hepinize iyi akşamlar.